Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi Avrupa'da iklim değişikliği ile ilgili olarak ağır ticari vasıtaların da sıfır emisyonlu araçlara geçişi konusu son derece kritik bir konu olarak önümüzde duruyor. Biliyorsunuz 2020 yılında ASEA önemli bir söz verdi. 2040'tan itibaren Avrupa'da sıfır emisyonlu olmayan hiçbir aracın satılmayacağının altına imzayı attı. Bu dönüşüme verdiğimiz bir cevap. Dolayısıyla elektrikli bir kamyonumuz şu anda koşuyor ve bu aracı 2024 yılının ikinci yarısında Avrupa pazarları da dahil olmak üzere piyasaya sunmayı hedefliyoruz. Bu süreçte gerek sizin, gerek bakanlığınızın, gerekse hükümetimizin çok büyük destekleri oldu. Bu desteklerin devam edeceğini de biliyoruz. Bu manada ben teşekkürlerimi özellikle size paylaşmak istiyorum. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Bu vizyonla ilgili değerlendirmelerinizi alabilir miyim?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle ben de sana hoş geldin diyorum. Çünkü bu çekimi nerede yapıyoruz? Bilişim Vadisi'nde yapıyoruz.
Evet, Bilişim Vadisi.
Bilişim Vadisi Türkiye'de mobilite sektörlerini odağına alan en büyük teknopark. Tabii Ford Otosan Türkiye'de otomotiv endüstrisinde dünyaya ve Avrupa'ya da örnek olacak işlere imza atan bir firmamız. Gerçekten bugün dünyada yaşanan felaketlere baktığımızda dünyayı bekleyen en büyük tehlikenin iklim değişikliği olduğunu görebiliyoruz. İklim değişikliğiyle mücadelenin yolu da karbon emisyonlarını azaltmaktan geçiyor. Biz hükümet olarak zaten Paris Antlaşması'nın tarafı bir ülke olarak çalışmalarımıza hız verdik. Türkiye'deki karbon salınımını azaltmak üzere bütün bakanlıklarımız kendi yol haritalarını, hedeflerini koydular. Buna göre çalışıyorlar. Tabii ki otomotiv endüstrisi de karbon emisyonları açısından en önemli sektörlerin başında geliyor. Biz de ülke olarak kendi koyduğumuz sıfır karbon hedeflerine ulaşma noktasında hem üreticilerle hem kullanıcılarla bir araya gelip hedeflerimizi belirledik. Bu yolda ilerliyoruz. Otomotiv endüstrisindeki elektrifikasyonla birlikte tabii ki ticari araçlardaki elektrifikasyon da en önemli hususlardan bir tanesi. Ford Otosan'ın böyle bir işi önceden görerek bu alana yatırım yapması ve bir elektrikli kamyonu hazır etmiş olması gerçekten hem Türkiye açısından hem de Avrupa piyasaları açısından önemli. Tabii ki şarj altyapısı biliyorsunuz otomotivin ve ticari araçların elektrifikasyonda en önemli noktalardan bir tanesi. Yakın zamanda yeni bir destek programı ilan ettik ve bu programla 200'e yakın başvuru olduk. Özel sektör firmalarımız 81 ilde 1500 tane hızlı şarj istasyonu şu anda kurmaya başladılar. Tabii ki kamyonların gereksinimleri otomobillerden farklı.
O alanda da biz endüstriyle ne yapabileceğimiz, bununla ilgili nasıl bir destek programı yapabileceğimizi şu anda çalışıyoruz. İnşallah elektrikli kamyonlar da devreye girdiğinde biz altyapımızı onlara göre de hazır hale getirmek istiyoruz. Böyle güzel bir işe imza attığınız için çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bu önünde durduğumuz araç bir elektrikli kamyon ama bir çöp kamyonu. Özellikle şehirlerdeki karbon emisyonu açısından bu araçlar çok önemli.
Çok önemli.
Birkaç belediye ile deneme yaptığınızı biliyorum.
Ne yaptık? Olumlu sonuçlar aldık.
Ama ben buradan özellikle çevre dostu belediyelerimize seslenmek istiyorum. Gaziantep Belediye Başkanımız, Konya Belediye Başkanımız, Bursa Belediye Başkanımız, Balıkesir Belediye Başkanımız, Samsun Belediye Başkanımız bu araçları alıp deneyebilirler.
Balıkesir.
Siz de yardımcı olursunuz.
Tabii ki biz yardımcı oluruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başarılar diliyoruz.